Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeniniz Taner Özel. Bu videoda sizlerle gazlarda kinetik teoriden bahsedeceğiz. Kinetik demek hareket demek değil mi? Şimdi bu teori neden bahsediyor? Gaz tanecikleri nasıl hareket ederler? Ne hızla hareket ederler? Bunlarla ilgili bir teoridir diyebiliriz. Bunlar Brown hareketi yaparlar. Ne demek Brown hareketi? Şimdi bizim bu gaz taneciklerimiz sürekli hareket halinde. Yani kabın her tarafına doğru hareket ediyorlar. E şimdi giderken başka bir tanecikle karşılaşıyor. Hop rastgele başka bir yere gidiyor. E biriyle karşılaşıyor. Buradan da hop sekiyor diğer tarafa. Kabın çeperine vuruyor başka bir tarafa. Yani sürekli zigzaklı, doğrusal ve rastgele hareketler yapıyor. Buna Brown hareketleri diyoruz. Bunlar sürekli birbirleri ve içinde bulundukları kabın çeperleriyle esnek çarpışmalar yapıyor. Burada esnekten kastımız çarpıştığı zaman enerji kaybetmiyor. Yani çarpa çarpa yavaşlamıyor aslında. Birbirine enerji transferi yapar. Bazıları biraz yavaşlar, bazıları biraz hızlanır ama burada toplamda bir enerji kaybı söz konusu değildir. Bir tanecik ne kadar enerji kazanıyorsa diğeri o kadar enerji kaybeder diyebiliriz. Peki burada bir diğer e, varsayımımız taneciklerin hacimlerinin toplam hacme kıyasla ihmal edilebilecek kadar küçük olması. Ne demek? Şimdi gaz tanecikleri arasındaki mesafeler çok büyük. Kocaman bir kap içerisinde birbirinden çok uzak küçücük taneciklerden bahsediyoruz. Biz hesaplamalarda aslında buradaki bu noktaların hacimlerini değil, boşluğun hacmini hesaplamış oluyoruz. Gaz taneciklerinin kendine ait olan hacimleri ise aslında ihmal edilebilecek kadar küçük bir değerdir. Hesaplamaya değmez bile diyebiliriz. Bunları ancak çok hassas, özel bilimsel çalışmalarda falan hesaplarız. Gündelik hayatta hiçbir zaman hesaplanmazlar. Tanecikler arasında bulunan etkileşimler ihmal edilebilecek kadar küçüktür. E niye? Tanecikler arasındaki mesafeler çok büyük. Tanecikler ne kadar yakınsa birbirini o kadar güzel çeker. Eğer bunlar birbirinden uzaksa çekimleri de aynı oranda zayıf olacaktır diyebiliriz. Şimdi gelelim gaz taneciklerinin kinetik enerjilerine. Kinetik enerji dediğimiz ortalama enerjisi, taneciklerin hareket enerjisidir. Altta bir formülümüz var bakın. Bunlardan hesaplama e, yaptırmıyorlar bizlere. Bunlar sadece bir takım temel konseptleri daha iyi anlamamız için. Bakın burada üç bölü iki demiş. Bu sabit bir sayı. R yine gazlardan hani P V N R T'den bildiğiniz gaz sabitimiz. Yani yine sabit bir sayı. İki tane değişkenimiz var. Bakın şurada T var. Karşıda enerji kinetik, kinetik enerjimiz var. Demek ki sıcaklık artarsa kinetik enerji artar. Sıcaklık düşerse kinetik enerji düşer. Sıcaklık dışında bir faktör görüyor musunuz? Görmüyoruz. Demek ki bir maddenin kinetik enerjisi onun yalnızca sıcaklığına bağlıymış diyebiliriz. Dediğim gibi buradan hesaplama yaptırırlar mı? Hayır. Sadece bu yorumu yapmak için lazım. Bu bize.
Gelelim taneciklerin hızıyla kütle ilişkisine. Bu formülü zaten tanıdığınızı düşünüyorum. Bu bizim fizikte de gördüğümüz kinetik enerji formülü. Herhangi bir taneciğin, belli bir hızda giden topun ya da başka bir nesnenin e, kinetik enerjisini bu formülle hesaplayabiliyorduk. Burada bakın bir bölü iki sabit bir değer. V hızımız, M kütlemiz. Kinetik enerji eğer aynı sıcaklıktan bahsediyorsak zaten sabit bir değer aldı. Burada değerlerden biri yükseliyorsa sonucun sabit kalması için diğerinin azalıyor olması lazım. Dolayısıyla kinetik enerjinin sabit olduğunu varsayarsak belli bir sıcaklıktayken hep sabit bir değerdeydi. Kütle ne kadar büyükse hız o kadar düşüktür. Mesela küçük bir motoru aldınız, kamyona taktınız, yavaş gider. Küçük bir araca katarsanız o zaman çok daha hızlı hareket eder. Kütle ne kadar küçükse aynı enerjiyi verdiğinizde o kadar yüksek bir hız elde edersiniz diyebiliriz. E bizde de aynı. Helyum mesela küçücük, işte xenon çok daha büyük. Helyum küçük olduğu için hızlı hızlı hareket eder. Xenon büyük olduğu için aynı enerjiye çok daha az bir yer değiştirme gerçekleşir diyebiliriz. Ortalama tanecik hızı dediğimizde bizim bir formülümüz var. Çok nadir olarak kullanıyoruz bunu. Pek böyle sorularda karşımıza aktif olarak çıktığını söyleyemeyiz. Hız eşittir kök içerisinde üç R T bölü M A. Bakın bu formülde hep böyle hızın karesi var demiştik ya. Bu sefer karşı tarafı komple kareköke aldık. üç R zaten sabit. T arttıkça hız artar. M A küçüldükçe hız artar diyebiliriz. Yani M A ile ters orantılı, sıcaklığı da doğru orantılı. Ama tabii ki karekökleriyle. Bunu unutmayalım. Bu formül aslında az önce gördüğümüz E K eşittir üç bölü iki R T ve bu kinetik enerji formülünün bir araya getirilmesiyle şu E K'ların birbirine eşitlenmesiyle elde edilmiş bir formüldür diyebiliriz. Fakat bunu şimdi çıkarım olarak göstermeyeceğiz. O kısımlar sorumluluk alanımızın dışında kalıyor. Bütün tanecikler aynı hareketi göstermiyorlar. Yani bir gaz içerisinde kinetik enerji ortalama olarak aynıdır. Ama her bir taneciğin kinetik enerjisi ayrı ayrı aynı değere sahiptir diyemeyiz. Demiştik ya bunlar çarpışıyordu. Benim bir taneciğim var. Başka bir tanecik geldi ona çarptı. Çarpan tanecik kinetik enerjisini kaybedecektir. Yani bunun kinetik enerjisi azaldı. E, hareketi diğerine aktardığı için bunun kinetik enerjisi arttı. Tanecikler sürekli çarpışırken aralarında enerji transferleri yapar. Kiminin enerjisi azalır, kimininki artar ama ortalama değer değişmez. Mesela sınıf içerisinde herkesin cebinde belli miktar para var. Siz dışarıyla ticaret yapmazsanız arkadaşlar arasında sen ona on lira verdin, öbürü diğerine beş lira verdi, diğeri öbürüne yüz lira verdi. Kendi aranızda paranızı takas ederseniz E burada sınıf içerisinde her bir kişinin parası değişiyor. Ortalama para miktarı değişiyor mu kişi başına düşen? Hayır. Burada ortalama değerin belli bir değer alması herkese o payın düştüğü anlamına gelmez. Bizde de mesela konuşulur ya, ortalama gelir Türkiye'de bu kadardır. E herkes aynı parayı mı kazanıyor? Hayır, herkesin geliri farklı ama ortalama bir gelir değeri vardır. Konuşulan aslında sadece bu. Bizim de burada E K derken, kinetik enerji derken konuştuğumuz ortalama kinetik enerji. Sıcaklık da bu ortalama kinetik enerjinin bir göstergesidir. Burada bir dağılım var dedik. Mesela belli bir sıcaklık içerisinde. Taneciklerin kimi çok düşük enerji grubunda, kimisi daha yüksek enerji, kimi çok daha yüksek. Bunlar hızına da yansıyor tabii. Ne kadar yüksek enerji ise tanecik o kadar hızlı hareket ediyor. Kinetik enerjisi büyük demek hızlı hareket ediyor demek. Bilardo topları gibi düşünün. Bilardo topunu gönderdim, diğerine çarptığında onu hızlandırır, kendisi yavaşlar bu çarpışma esnasında. Peki şimdi T bir, T iki, T üç. Bunların hangisi daha büyüktür diye sorarsam. Kim daha hızlı gidiyor? Bazen yüksek olan daha çok gibi geliyor. Hemen sıcaklığı yüksek olsun istiyoruz. Hayır. Hızı yüksek olan biraz daha bu tarafa doğru gelen değil mi? Bakın T birin ortalama değeri şu hız değerinde. T üçünki ortalaması biraz daha buralarda. T iki ikisinin arasında bir yerlerde. En hızlı giden en sıcak olandır. Yani T üç burada en yüksek enerjide, en yüksek sıcaklıkta olandır diyebiliriz. Şimdi hızlarına göre ayrıştırdık. En hızlı giden kim burada? Yine az önce konuştuğumuz gibi böyle en sağ tarafta olan, bakın Z burada en yüksek hız değerinde. X'te yüksek olmasının anlamı bu düşük hıza sahip olan çok tanecik var. Yani bir sürü X düşük düşük hızlarda hareket ediyor. Burada düşük hızda giden Z'ler de var şu bölgeye baktığınızda. Çok yüksek hızda gidenler de var. Büyük bir kısmı ise ortalama şu hızlarda yer alır diyebiliriz. Bu durumda Z'nin hızı daha yüksek olduğuna göre burada M A'lara göre kıyaslama yapmışız. Eğer sıcaklık aynıysa burada her birinin kinetik enerjisi birbirine eşittir. Yani hepsine aynı enerjiyi verdim. En hızlı Z gitti. Demek ki en küçük olan Z'dir. Aynı enerjiyi verirken mesela bir küçük tenis topuna, basket topuna, bowling topuna aynı kuvvetle vurduğunuzu düşünün. Tenis topu uçar gider. Bowling topuysa en yavaş hareket eder. Tabii siz kendinizi o sırada sakatlamadıysanız. Demek ki burada en hızlı giden en hafif olandır. M A'sı en küçük olan Z. En yavaş giden en ağır olandır. M A'sı en büyük olan da X'tir diyebiliriz. Şöyle bir sıralamamız olacak maddelerimiz arasında.
Şimdi gelelim gazların yayılmasına, dağılmasına, hareketine verdiğimiz isimlere. Bir gazın başka bir gaz içerisinde yayılmasına biz difüzyon diyoruz. Mesela parfümü sıktınız. Oda içerisinde yayılması, bir yerlere gitmesi bir difüzyon olayıdır. Ya da tüp gazı açtınız. Tüp gazın çıktıktan sonra odanın içinde yayılması bir difüzyon olayıdır diyebiliriz. Fakat gazın küçük bir delikten dışarıya doğru yayılmasına, ya basınçlı bir ortamdan diğer ortama geçmesine farklı bir isim veriyoruz. Efüzyon diyoruz. Dolayısıyla bir tüp gazda ağzında şöyle bir küçük delantörümüz var. Buradan gazın küçük delikten dışarıya doğru çıkışı efüzyon. Çıktıktan sonra hava içerisinde yayılması difüzyondur diyebiliriz. Birbirine karıştırmayalım. İsimler birbirine benzer. Bunlar difüzyon mu, efüzyon mu? Hadi gelin beraber inceleyelim. Şimdi parfüm kokusunun yayılması. Ne demiştik? Bir gaz bir ortam içerisinde yayılıyor. Bana kadar geliyor. Demek ki bu bir difüzyon olayıdır. O zaman bu difüzyon. Patlayan araba lastiğinin yavaşça sönmesi. Bizim mesela arabamıza yolda giderken bir çivi girdi. Bunun yavaş yavaş sönüyor olması bir efüzyon olayıdır. Küçük bir delikten dışarıya doğru gitti. O zaman bir efüzyon olayıyla karşı karşıyayız. Tüpü açtığımızda gazın dışarı çıkması, bakın küçük bir delikten, o kapağındaki küçük delikten valfi açtığınızda dışarıya doğru geliyor. Bir efüzyon. Tüp gazın içeride yayılması. Benim artık bunu odanın diğer ucundan koklayabiliyor olmam bu difüzyonun bir sonucu olacaktır diyebiliriz. Sorunun nasıl geldiğine çok dikkat. Şimdi gelelim biz burada hızları nasıl hesaplayacağız? Bu formülleri çok kullanacaksınız. Bunlar bize çok lazım olan formüller. Güzelce öğrenin. Yayılma hızını biz Graham difüzyon yasasıyla buluyoruz. Bulan adam Graham. O yüzden Graham difüzyon yasası demişler. Hızla kütle arasında nasıl bir ilişki var? Şimdi bir tanecik ne kadar ağırsa o kadar yavaş gider. O yüzden hızla molekül ağırlığı ters orantılıdır. O zaman M A ikiyi aşağı yazacağım. Düzeltiyorum. M A biri aşağı yazacağım. M A ikiyi yukarı yazacağım. Yani ters yazdık. Şöyle ters orantılı olduğu için. Tabii hatırlarsanız kinetik enerji formülünde V kareydi. O yüzden ya V'lerin karesini almam lazım ya karşı tarafın kökünü almam lazım. Şu içim rahat etmeli. Güzelce şöyle yazalım da sonradan yanlış anlaşılma olmasın. Yanlış kullanmayalım formülü. Burada karekök kullanıyoruz. Diğer tarafı kareye almak yerine. Gazlarda molekül ağırlığı ile yoğunluk daima doğru orantılıdır. Molekül ağırlığı büyük olan gazın aynı koşullardaki yoğunluğu da daha büyük çıkar. Yani ben burada M A'lar yerine eğer bana verildiyse D'leri de doğrudan kullanabilirim. Şöyle D iki bölü D bir şeklinde. Sıcaklıkla ilişkisi nasıldır? Sıcaklık arttıkça tanecikler daha hızlı giderler. Demek ki doğru orantılı. O zaman V bir yukarıda, T bir de yukarıda. V iki aşağıda, T iki de aşağıda. Tabii ki ya hızın karesini ya karşının kökünü almam lazım. Formülü düzeltmek için biz genelde bu tarafı kök içinde kullanmayı tercih ediyoruz. E bunları birleştirirsek, şimdi hız M A'nın yani atom molekül ağırlığının kareköküyle ters orantılıydı. Ters olarak yazdık bakın. V bir yukarıda, M A bir aşağıda. bir, bir ters. Sıcaklık da doğru orantılı gidiyordu. Yine kareköküyle. O zaman V bir yukarıda, T bir de yukarıya yazdım. Bu benim en çok kullanacağım formatıdır, formülüm. Bunu bilirsem diğerlerini çıkartırım. Zaten diyelim ki sıcaklığı aynı. Şuraya elersin almazsın. Sadece M A'ları kullanırsın. Aynı maddeden bahsediyorsam sadece sıcaklığı değiştiyse şurayı kapatırım. V bir bölü V iki kök T bir bölü T iki kalır formülüm. Bunu ezberlersek diğerlerini ezberlememe, tek tek bilmeme çok gerek kalmaz. Bir tek şunu unutmayın. M A yerine verildiyse aynı koşullardaki gaz yoğunluğunu da kullanabiliyoruz. Şuna çok dikkat edeceğiz. Sıcaklığı daima Kelvin cinsinden alıyoruz. Kelvin'e nasıl çeviriyorduk? Santigrat olarak neyse artı iki yüz yetmiş üç demiştik. Bunlar da daima Kelvin cinsinden kullanacağız sıcaklığımızı. Şimdi gelelim bir iki özel soru tipine, bunun soru örneklerine. Diyor ki bana helyum ve C H dört gazlarının aynı koşullardaki yayılma hızlarını kıyaslayınız. Şimdi hızlarını kıyaslıyorsam eğer hemen şu kıyaslama formülünü yazmam lazım. V bir bölü V iki eşittir. Kök içerisinde M A iki T bir bölü M A bir T iki. Peki bana burada M A'larını vermiş. Bunları önce bir işaretleyelim isterseniz. Helyum birinci gazım olsun. C H dört ikinci gazım olsun. Baştan belirlersem karıştırma ihtimalim düşer. V bir yani helyumun hızı, V iki C H dördün hızı olacak. M A'larını biliyorum. Kök içerisinde şöyle M A iki ikincinin yani C H dördün M A'sı on altıymış. Şuraya on altı yazdım. M A bir bir helyumdu. Helyumun kütlesi dörtmüş, yerine yazdım. T bir T iki bilmiyorum. Söylememiş. Ama bunlar aynı koşullardaymış. Yani T bir T iki zaten birbirini götürecek. Bunları almama gerek yok. on altı bölü dört şöyle sadeleşince dört geldi. Kök dörtten iki geldi. Yani ne demek? V bir bölü V iki eşittir iki. V bir iki birim hızsa V iki bir birim hızla gidiyor. Demek ki helyum burada iki kat daha hızlı hareket eder diyebiliriz.
Peki bu da bizim en klasik hız soru tipimizdir. Bir tane boru verir. Özellikle okul sınavlarında falan bayılırlar bu soruya. Bunu verdiyse hocanız ilk sınavda mutlaka bundan bir tane soru böyle sormazsa içi rahat etmez. Borunun iki ucundan gaz gönderiyorum. Bir taraftan dört yüz Kelvin'de S O iki gazı gönderiyorum. Öbür tarafta yüz Kelvin'de dört gram bölü mol kütleye sahip olan, daha doğrusu M A'ya sahip olan helyumu gönderiyorum. Borunun uzunluğu da yüz yirmi santimetreymiş. Bunlar hangi noktada karşılaşır diye sormuş. Sanki ben bu gazları görebiliyorum da karşılaştığı noktayı e, gerçekte olsa ha bak şurada karşılaştılar şu anda diye söyleyebileceğim. Ama teoride bulmamız gayet kolay. Ölçmenin de yolları var. Tabii bu işin şakası. Gelin formülümüzü yazalım önce. Formülümüz neydi? V bir bölü V iki eşittir M A iki T bir M A bir T iki. Şimdi bakın bu sefer sıcaklıklar da farklı. Molekül ağırlıkları da farklı. O zaman her şeyi kullanacağım bunda. Şöyle molekül ağırlıklarını önce ne yapalım? Şurası bir olsun, şurası iki olsun. Her zaman işaretleyelim demiştik. Sonradan karıştırmamak için. Birincisinin M A'sını aşağı yazıyorum. O zaman altmış dört. İkincisinin M A'sını yukarı yazıyorum. dört. Çarpı. Birincinin sıcaklığı dört yüz Kelvin'e yukarıya yazdım. İkincinin sıcaklığı yüz Kelvin'e aşağı yazdım. İşlemimi yapayım, var mı sadeleşmem diye bakıyorum. Şu yüzde dört yüz sadeleşse şuradan sadece dört kalır. Şu dört ile altmış dördü sadeleştirsem bir on altı buradan geldi. E şu dört ile on altıyı bir kat daha sadeleştirsem şurası dört geldi. O zaman kök bir bölü dört yaptı. Bunu da çıkardığımda bir bölü iki geldi işlemimin sonucu. Yani V bir bir ise V iki iki. Buradan giden bir birim hızla gidiyorsa buradan gelen, bakalım yanlış olmasın, V iki burasıydı. iki birim hızla gidiyor. Artık buradan sonrası bizim matematikteki yol sorusuna döndü. Der ya A ve B şehrinden aynı anda harekete başlayan işte iki tane araç nerede karşılaşır? Bu bir, bu iki birim hızla, yani bu taraftan gelen iki kat hızlı bir şekilde geliyorsa. Hızları toplayın. Bunlar her an birbirine üç birim hızla yaklaşıyor. E bu durumda yolun bir birimini bu, iki biriminin diğeri geldiğine göre bu yüz yirmi santimin üçte birini bu maddemiz S O iki, üçte ikisini diğer maddemiz helyum alır diyebiliriz. O zaman yüz yirminin üçte biri ne yapar? kırk santim. üçte ikisi ne yapar?
seksen santimetre. O zaman S O ikiden kırk santimetre, helyumdan seksen santimetre ötede maddelerimiz buluşacaktır diyebiliriz. Peki geldik bir diğer soru tipimize. Bu da kabın ne hızda boşalacağı ile ilgili özel bir soru tipi. Diyor ki bana eksi yüz yirmi üç santigratta bulunan bir miktar oksijen gazı bulunduğu kaptaki küçük bir delikten yirmi dört saniyede boşalıyor. Aynı kaba yirmi yedi santigratta helyum kayarsam ne olur? Bakın yine gaz farklı, sıcaklık farklı. O zaman V bir bölü V iki eşittir M A iki T bir bölü M A bir T ikinin karekökü dedim. Şimdi birincisi oksijen olsun, ikincisi nerede helyum? Helyum gazımız olsun. M A iki, helyumun M A'sı kaçmış? dört. Oksijen on altı, iki tanesi otuz iki yaptı. O zaman burası otuz iki geldi. T bir, T iki. T bir birincinin sıcaklığı iki yüz yetmiş üç eklersek iki yüz yetmiş üç eksi yüz yirmi üçten yüz elli yaptı. yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçten burası da üç yüz Kelvin yaptı. Karekök atmayı unutmadım. Şuradan böyle iki geldi. Şuradan iki geldi. Bölü on altı geldi. O zaman bir bölü on altı karekökten çıkartırken bir bölü dört olarak geldi. Yani oksijen burada bir ile gidiyorsa diğer maddemiz dört ile gidiyor. Demek ki dört kat hızlı boşalıyor. Normalde benim ilk gazım yirmi dört saniyede kabı terk etmişti. Bu dört kat hızlı boşaldığına göre, dört kat hızlı hareket ettiğine göre bunun dörtte biri sürede, yani altı saniyede kabı terk edecektir diyebiliriz. Evet, bu video ile beraber e, kinetik teorimizi de halletmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.